Armuttan bir mi yapalım? Bir de limon.
Ay yok veriyor.
Bakalım neyden buldun? Karpuz artık sezon sonu
Haydi patlıcan düştü patlıcan.
bitiyor artık. Fakat Tavşanlımızda yerel ürünler çoğalmaya başladı bu arada. Domates, biber işte vesaire. Yerel ürünler şu an en popüler zamanı. Ülke olarak en şanslı ülkelerden biriyiz. Dört mevsim artı her şeyin bol olması ülkemizde. Bunun kıymetini bilmeliyiz tabii ki. Meyve olarak 20 küsur çeşit şu anda meyveye sahibiz arkadaşlar.
Hı hı.
Evet, sayabiliriz. Bu Türkiye adına çok güzel bir şey tabii ki. Herkese iyi alışverişler dilerim.
Hı hı. Karpuz kavun.
Fiyatlarımız Türkiye olarak, Tavşanlı olarak bilhassa çok çok ucuz. Çok çok ucuz. Bugün şöyle düşünelim. Karpuzu biz 3-5 yıl önce de aynı paraya satıyorduk. Şimdi de aynı. Artık hiç maliyetini falan bilmeyiz. Bunları yetiştirenler bilir tabii ki de. Biz alıp satıyoruz tabii ki, esnafız. Fakat ülkemizde her şey bol yetişiyor. Her şey bol. Ben şu anda kendi kendime huzur duyuyorum ülkem adına.
Teşekkür ederiz efendim.
İyi günler dilerim.
Sağ olun.
Düştü. Vatandaşa hizmet ediyor dayı. Dayı vatandaşa hizmet ediyor efendim.